Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Herkese yeniden merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir Free Fire videosu ile daha birlikteyiz. Arkadaşlar şöyle videoya geçmeden alt taraftan videoya like atmayı unutmayın. Ee, bugün zaten başlıkta da görmüş olduğunuz gibi sezon otuz dört ve otuz beş olan yeni Elite Pass, yani yeni gelecek Elite Pass'ları göstereceğiz. Ama ondan önce arkadaşlar şöyle bir konu var. Topluluk kısmına bazen kod atıyorum arkadaşlar. O kodlarla beraber e, Reward F F internet sitesinden eşyalar kazanıyorsunuz. Çoğu arkadaş e, yetişemiyor falan ve yorumlara yok yalan atıyorsun falan yazıyor arkadaşlar. Yani e, Lucata karakterini biliyorsunuz, ben onu atmıştım. Bayağı kişi de sayemde aldı arkadaşlar. E, yani gelip boş boş yorumlar yapmayın o yüzden topluluğa. Ben niye yalan atayım e, kodlar açısından onu söylemek istedim. E, neyse arkadaşlar şöyle asıl videonun amacına geçelim isterseniz. Öncelikle şöyle görmüş olduğunuz gibi sezon otuz dört Elite Pass'ı gelecek. Öyle diyorlar. Yani iki tane Elite Pass göstereceğim aslında bu videoda arkadaşlar. İkisinden biri e, bundan sonraki Elite Pass olacak kesin olarak. Şöyle arkadaşlar bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatalım. Gerçekten güzel bir Elite Pass görmüş olduğunuz gibi zaten bu e, sanırım Joker'li Elite Pass arkadaşlar. Şöyle erkeği bayağı beğendim. Zaten birazdan göstereceğiz onları da. E, hızlı hızlı şöyle göstermeye çalışacağım. Kız kıyafeti böyleydi arkadaşlar. E, dediğim gibi bu videoda arkadaşlar iki tane Elite Pass göstereceğiz. Sezon otuz dört ve otuz beş olmak üzere. E, yerleri değişebilir. Bunlardan e, biri diğerinden önce de gelebilir. Tam belli değil orası ama bu kıyafetler gelecek, yani onlar kesinleşmiş bir şekilde. E, arkadaşlar ben bu Elite Pass'ı daha çok beğendim. Keşke bu daha önceden gelse çünkü e, K K olsun. Şöyle bakalım, bir de ifadeli Elite Pass da var sanırım, bunda var mıydı? Ya bundaydı ya diğerinde arkadaşlar. Yeni ifadelerden birini de koymuşlar. E, onu da göstereceğiz. Şu sanırım e, ganimet kutusu arkadaşlar. Bu arada tekrardan söyleyeyim arkadaşlar, ben topluluk kısmına attığım kodlar kesinlikle yalan değil. Ya süresi bitmiştir ya da siz yanlış yapıyorsunuzdur. Ee, Rusya'da olur mu bilmiyorum, yani Rusya serverinde ben attığım kodlar Avrupa'da kendim yaptıktan sonra atıyorum arkadaşlar. Yani yalan bir şey yok, haberiniz olsun. O yüzden e, onlara aldanmayın arkadaşlar. Şöyle çanta olarak da bu var. E, çantası da güzelmiş aslında. Aynen bunda ifade yokmuş. E, kıyafet de böyle arkadaşlar. Erkek kıyafeti bence güzel yani. E, gövdelik kısmı falan filan olsun. Güzel duruyor. E, siz de kendi fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Birazdan ise sezon otuz beş Elite Pass'ına geçeceğiz. E, bugünkü videoda biraz geç olabilir. Saat dört beş gibi atacağım arkadaşlar. beş gibi olur büyük ihtimalle. E, ama bunun sebebi de zaten videoyu geç çektiğimden dolayı arkadaşlar. E, videosuz kalmasın kanal diye atıyorum şu an.
Ee, sizler de hem önceden bilgilenmiş olursunuz. Zaten daha önceden sizlere göstermeye çalışıyorum. Bu arada ayın yirmi üçünde de geri çağrı etkinliği gelecek. Haberiniz olsun. Ee, her videoyu zaten videonun sonuna kadar izlerseniz e, tüm detaylardan haberdar olabilirsiniz. Bu arada bunun avatarını çok beğendim ben. E, araba deseni de varmış bu arada bu Elite Pass'ta. Ee, bakalım başka ne, ne gibi ödüller var burada. Ee, kırmızıya daha yatkın bir Elite Pass arkadaşlar burada. Ee, bu da sanırım sezon otuz beş olarak gelecek. Bu arada bunun çok se-, e, sevdim şu an. Avatarı olsun, bayrağı olsun, gerçekten güzelmiş. Bakalım kıyafetlerine. Kıyafeti o güzel. Aslında atölyeye biraz benziyor. Şu anki atölyenin, e, şekline az bir şey benziyor, anımsatıyor arkadaşlar. Ama güzelmiş. Ben kız kıyafetini beğendim, yani kullanılır. Ama ben kullan-, e, zaten kendim kullanmıyorum kız karakterini, o yüzden e, şöyle erkeğini çok merak ediyorum. O yüzden hızlıca geçeceğiz. Bakın M P kırk kutusu da var. Yani gerçekten, e, gelecek bir sonraki, e, Elite Pass'lardan biri bu. Haberiniz olsun yani. E, sırasını dediğim gibi tam belli değil, ya bu önce gelir ya, e, ilk başta gösterdiğim önce gelir. O yüzden arkadaşlar gerçekten, e, sizler daha önceden bilgileniyorsunuz. Yani iki Elite Pass öncesini sizlere gösteriyorum. E, arkadaşlar bu da sanırım çanta. Geçsin bakayım çantaya. Aynen, bu da çantaymış oğlum, çantası da güzelmiş lan harbiden. Vallahi kırmızı kırmızı arkadaşlar. Ben zaten bu aralar nedense kırmızı renge taktım. Yani güzel geliyor bana kırmızı. En sevdiğim renk de mavi arkadaşlar ama bilmiyorum sebepsizce. Harbiden arkadaşlar gerçekten bu avatarına baksanıza. Yemin ederim güzel, çok hoş. Ee, ifade de arkadaşlar bu. Yani iki Elite Pass da kötü değil. Gerçekten alınabilir bence. Ee, şu anki Elite Pass'lara nazaren gerçekten, e, şu ankiler hiç olmuyor. Yani Elite Pass'a elmas veresimiz gelmiyordu. O yüzden arkadaşlar şöyle bakayım paraşütü. Paraşütü de idare eder. E, ganimet kutusu galiba. Aynen, ganimet kutusu bile şekli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi animasyonlu falan kanatı var. E, şöyle bu neyim? Oy arkadaşlar vallahi güzel sanki bu da. Harbiden kullanılır yani. Şöyle kafa maskesi falan filan olsun, gerçekten süpermiş. Gövdesi de iyi aslında. E, pantolonunu pek beğenmedim. Vallahi arkadaşlar Elite Pass'lar bunlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani, e, bence alınır mı? Alınır. İkisi de alınır arkadaşlar. Bence kendi fikrim. E, şöyle şeyini izleyelim, animasyonunu izleyelim. Sonra videoyu da sonlandırırız artık. Çok uzatmaya gerek yok. Bakalım animasyonu nasılmış. Bu da güzel aslında. Güzel yapmışlar yani en azından. Evet arkadaşlar, video genel olarak böyleydi. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada tekrardan söyleyeyim. E, topluluk kısmına attığım kodlar kesinlikle yalan değil. Kendim yapıyorum. Ödülleri aldıktan sonra ise topluluk kısmına atıyorum. E, Bazen süresi geçiyor, bazen yetişemiyorsunuz falan. O yüzden gidip topluluk kısmına boş boş yorumlar yapmayın. Haberiniz olsun, zaten bilenler bilir. E, Luqueta karakterini de atmıştım. Çoğu kişi almıştı sayemde. E, o yüzden arkadaşlar bu arada videonun sonuna da birkaç tane montaj koyacağım. Yani videoyu editledim. Instagram'dan editledim. Ee, Instagram adreslerimizi de şu an ekrana çıkarmışımdır. Buradan takip ede- ederek e, benimle konuşabilirsiniz. Discord adresinin linkini de yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan sunucumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. E, böyleydi videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Oh, I just wanna feel, feel free, and I just wanna be, be me. Yeah, I just wanna go so crazy. Yeah, I just wanna be a freak. Yeah, I just wanna rise to the top. Yeah, I just wanna go reach the peak. So I've been really well focused on success. Hey, y'all will see. Yeah, you'll see that I will get it. Cause I'm really focused, man. I make it with the rap, and I just follow my path. I just follow my passion. To me, this is what's precious. Yeah, in my soul, man, I can feel it. So every single verse, man, I just gotta go and kill it, man. I gotta be the kid. I could be the guy taking you out. I could be the villain, but that is okay. Lately, I'm painting my path on my way. Yeah, I got no time that I can waste. So I've been sitting in the space, yeah, making rest every day, man. You know that I go insane. Yeah, I hit you with a bullet to the brain. Let us stop first, cause we going, you going insane.